Antalyaspor Erzurumspor mücadelesi. E, Antalya çok moralli. E, kupa finalisti oldular hafta içi. E, ligde de küme düşme korkuları yok. E, iyi konumda bulunuyorlar. E, Erzurumspor küme düşme, düşme hattında bulunuyor. Erzurumspor için bundan sonraki her maç mutlak üç puan. Hep bu parolayla çıkmak zorundalar. E, ancak kadro kalitesi biraz yetersiz kalıyor Erzurum'un. E, savaşıyor mu? Evet, ligde kalmak için savaşıyor ama e, kırılgan yapıları daha da kırılacaktır. Kaybettikleri maçlardan sonra e, ve rakipler, yani aşağı taraf bakıyorsunuz, Gençler Birliği net küme düştü demiştim. ikide iki geliyor. Son hafta bir Fenerbahçe kazandı. Bugün Kasımpaşa'ya karşı kazandı. Ee, Ankara Gücü son haftalarda çok formda. E, takımlardan birisi Başakşehir. Erzurum'un işi çok zor. E, kadro kalitesiyle Antalya'nın e, deneyimli ayaklarıyla, daha e, usta ayaklarıyla e, maçı kazanacağını düşünüyorum. Antalya içeride vermeyecektir bu finalist Antalya, moralli Antalya. E, kaybetmeme alışkanlığı var zaten Antalya'nın Ersun Yanal'la birlikte. Bakalım, izleyip göreceğiz.